Arkadaşlar bugün çok ama çok kötü bir şey oldu. Size nasıl söyleyeceğim hiç bilmiyorum.
Sen söyleme canım benim, en iyisi ben söyleyeyim. Arkadaşlar burada güzel güzel piknik yaparken...
Gaffur abi bir dakika ya, bundan sonrasını ben anlatayım ne olur.
İyi bakalım anlat.
Arkadaşlar biz burada güzel güzel pikniğimizi yapıyorduk. Fakir de buradaydı ama bir anda fakir bir yere ışınlandı. Ve fakirin koskocaman başı burada belirdi.
Ay şu anda benim aşkım ne yapıyordur ya? Lütfen onu bulun bebek surat.
Allah Allah, ben buradan nasıl kurtulacağım ya? Of, beni kurtaracak yok mu? Arkadaşlar benim çok büyük bir özelliğim var. Siz eğer şu anda videoyu beğenirseniz ve yorum atarsanız ben çok güçlenirim ve buradaki demirlikleri kırarım. Buradan kurtulmamı istiyorsanız, yardım etmek istiyorsanız lütfen videoyu beğenin. İmdat, kurtarın beni. Allah Allah ya, şu anda fakirin sesi ta buraya kadar geldi. Arkadaşlar en iyisi fakiri kurtaralım. Vallahi biz zenginle gidiyoruz.
Dayan fakir dayan, geliyorum.
Hadi zengin bismillah diyelim, girelim içeri. Lan burası çok karanlık, nasıl yürüyeceğiz burada?
Vallahi hiç bilmiyorum Gaffur abi ya. Galiba burada merdiven var, aşağı ineceğiz. Gel gel.
Tövbe bismillah, ulan canavar sesleri filan geliyor. Kaçsak mı, ne yapsak?
Gel Gaffur abi gel, korkma.
Allah, vallahi tırsmaya başladım.
Gaffur abi gel gel, bak burada bir tane soru var.
Vallahi zengin, ben en son ilkokulda soru çözdüm. Onu da yanlış bilmiştim zaten. Ben bu soruyu bilemem ki arkadaşlar. Lütfen bunun cevabını biliyorsanız yorumlara yazın.
Hadi arkadaşlar size güveniyoruz, tamam mı? Yorumlara bunun cevabını yazın. E harfi alfabemizin kaçıncı sırasındadır? Hadi arkadaşlar size güveniyorum. altıncı sıradaysa soldan gideceğiz. dokuzuncu sıradaysa da sağdan gideceğiz.
Allah Allah ya, buradan mı gitsek yoksa buradan mı gitsek? En iyisi buradan gidelim. A, B, C, D, E, altıncı sıra.
Gaffur abi umarım doğru yoldayızdır ya. Şöyle ilerleyelim.
Ha, ne oluyor lan, bunlar da ne böyle?
Kerem aşkım, Gaffur abinin sesi geliyor. Kötü bir şey olmamıştır değil mi?
Yok Aslı ya, Gaffur abiye ne olacak? Bak görürsün sağ salim çıkacaklar oradan.
Zengin lan dur, nereye gidiyorsun? Baksana şunların tipine.
Ben kalbimden kurşun yemişim de ölmemişim. Sizin vurmanızla mı öleceğim ha?
Eğer bana yumruk atarsanız eliniz yanar çünkü ben ateşim.
Eee ne diyorsun lan sen? Gel buraya. Uf, elim yandı Gaffur abi. O çok acıyor.
Ulan vallahi bunlara bir şey olmuyor. En iyisi kaçalım. Koş koş kaç buradan anneciğim.
<laughs> Şunların kaçışına bak, korkak tavuk gibiler.
Kaç kardeşim kaç, yoksa bunlar bizi öldürecek Allah.
En iyisi Kerem komiserle bebek surat girsin. Onlar halleder bunları.
Düştüm bir hapishaneye, yol belli değil, giderim giderim, gün belli değil, of ya. Burası yavaş yavaş çok sıcak olmaya başladı, hemen kurtulmam lazım, hadi be kurtarın beni biricik ailem.
Kerem komiser ne yapıp ne edip fakiri oradan sağ salim kurtaracağız, tamam mı?
Tamam bebek surat tamam, sen Hiç merak etme, hadi gel beni izle.
Allah Allah ya, içeriden de garip garip canavar sesleri geliyor. Dikkatli mi olsak Kerem komiser, vallahi tırsmaya başladım.
Korkuya yer yok bebek surat. Hadi gel bu soruyu çözeceğiz.
Tamam abi tamam mı? Soruyu bilmeye çalışacağız da niye bana böyle bam bam bakıyorsun ya? Of tamam, soruyu ben bilmeye çalışacağım. E harfi alfabemizin kaçıncı sırasındadır? Hadi arkadaşlar hep beraber yoruma yazıyoruz tamam mı? Beraber sayıyoruz. A, B, C, D, E. Kaçıncı sırasındaymış? Altıncı sırası değil mi?
Tamam o zaman senin dediğine göre buradan gideceğiz. Hadi gel gel beni izle. Acele etmemiz lazım. Yetiştik fakir, yetiştik.
Gelin bakalım gelin. Sizin hepinizi tek tek yakacağım.
Aduke.
Ulan sana bir kafa çakarım var ya. Al sana işte böyle yere devrilirsin. Oh be, bunları da öldürdüğümüze göre artık ilerleyebiliriz. Kerem komiser dikkat et, lav var onlarda.
Gel bebek surat gel. Biliyorum ateş olduğunu, beni izle.
Tamam tamam geliyorum hemen. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Of, kıçım yandı. Heh, tamam geçtik. Orada bir tane daha soru mu var?
Galiba yine soru var. Hadi bilmeye çalışacağız.
Hadi arkadaşlar hepiniz yorumlara cevabını yazın tamam mı? Hangi hayvanın dört tane ayağı vardır? Tavuğun mu dört ayağı vardır yoksa ineğin mi? Aslında çok basit bir soru bu.
Ulan dünyanın en basit sorusu. Tabii ki de tavuğun dört tane ayağı vardır.
Ya Kerem komiser sen kafayı mı yedin? Tavuğun iki tane var, ineğin dört tane var.
Ya bebek surat sen kafayı mı yedin? Tavuğun dört tane ayağı var. İneğinse iki ayağı var.
Gerçekten oradan mı gideceksin arkadaşlar? Bakın şimdi nasıl böyle tekrardan dönecek. İşte bak gördün mü? Benim dediğim doğru. İnek dört ayaklı. Gel gel.
Burası değilmiş doğru yol ya. Of, sen haklı çıktın.
Vallahi Kerem komiser bir şey söyleyeyim mi? Burası çok fena sıcak oldu ha. Baksana lavlı parkur var. Aman diyeyim dikkat et sakın düşme.
Ya kardeşim sen beni bak çok hafife alıyorsun ha. Benim adım komiser. Ben parkurların var ya babasıyım babası. Ey gidey.
Adam da şöyle zıpladım mı tamamdır. Hadi Kerem komiser hadi çabuk ol.
Geldim oğlum, ne bağırıyorsun ya? Allah Allah.
Sayarım sayarım gün belli değil, giderim giderim yol belli değil be. Siz benim neler çektiğimi biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok zor durumdayım, artık yardım edin. Neredesin bebek surat, neredesin Kerem komiser?
Kerem komiser galiba fakire yaklaşıyoruz. Oo, kurtaracağız şimdi onu.
Bu soruyu bilebilirsek, doğru yolu bulursak kurtaracağız bebek surat. Hadi soruyu bilelim.
Hmm, tamamdır, hemen soruyu okuyorum. Aşağıdakilerden hangisi yeşil Üniforma giyer? Arkadaşlar yorumlara hemen yazın. Polis mi yeşil giyer yoksa asker mi yeşil giyer?
Vallahi arkadaşlar şu anda gözünüzün önünde çok güzel bir ipucu var. Benim adım ne? Komiser değil mi? Kerem komiser. Peki ben neyim? Polisim. Hangi renk giyiyorum? Mavi. O zaman polisler mavi renk giyer, yeşil giymez.
O zaman arkadaşlar herkes yoruma asker yazsın. Hepsine kalp atacağım. Hadi gidelim gidelim, az kaldı artık.
Dayan fakir, dayan kardeşim, kurtaracağız.
Geliyoruz kardeşim, geliyoruz. Dayan, az kaldı.
Ulan heyt be, benim biricik arkadaşlarım beni kurtarıyor, adamsınız.
Ah fakir, ah kardeşim, seni buraya kim hapsetti? Bebek surat, yanında balta falan var mı? Hemen kurtaralım.
Var Kerem komiser var. Hemen kurtaracağım da burası nasıl bir yermiş böyle ya? Yettim kardeşim, yettim, geri çekil.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Beni kurtardığınız için size minnettarım. Hadi buradan gidelim, çabuk olun.
Gel gel, biz yolu biliyoruz buradan.
Atlayın.
<laughs> Galiba fakir içeride hapsoldu. Kurtaramayacaklar fakiri. Biricik aşkım, biricik aşkım.
Ula harbi gece olmuştur, hele bunlar çıkmadı dışarı. Ula gelsene.
Miray bacım üzülme. Baksana sesler geliyor, galiba kurtuldular. Ha, sesler mi geliyor? Fakir aşkım.
Ha, şuradan da böyle çıktık mı? Oh be Miray aşkım, aşkım benim. Kusura bakma seni korkuttuğum için.
Biricik aşkım, beni çok korkuttun. Bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı? Ben sensiz, ben sensiz yapamam.
Ne teşekkür arkadaşlar, teşekküre gerek yok, estağfurullah.
Vallahi arkadaşlar hepiniz yoruma bebek surat Kerem komiser adamın dibisiniz yazın, tamam mı? Hepsine vallahi kalp atacağım. Çünkü bebek suratla Kerem komiser adamın dibidir.
Hepinizi
Çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi, hepinize minnettarım. İyi ki varsınız.
Hadi arkadaşlar, gece de oldu. Geç olmadan eve gidelim.
Aynen Kerem ya, hadi eve gidelim. Çocukların elbisesini ütüleyeceğim daha.